Sabah kahvesi.
Merhabalar sevgili dinleyenler, kent gündemindeki arkadaşları evlerine yolculadık ve mikrofonun başına sabah kahvesi ekibi olarak bizler geldik. Programı sizler için Ayhan Demiray ve Aile Sert birlikte hazırlıyor. Teknik yönetimde Erdem Aktari ve mikrofonda ben Esra Ömeroğlu. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli günler ve ömürler diliyoruz sevgili dinleyenler. Saatler 11'i gösterene kadar sizlerle birlikte olacağız. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaramız 444 24 06. Facebook adresimiz Kent Radyo Ankara. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız ve stüdyo konuğumuz olacak. Sevgili dinleyenler, bugün sabah kahvesinde çok önemli bir konuyu konuşacağız ve konunun uzmanı da şu anda stüdyomuzda. Çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün sizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim, çok merak edilen bir konu ve çok da önemli bir konu. Her anne baba için çocuğunu yetiştirebilmek en zor sanat diye düşünüyorum ben. İnsan yetiştirmek gerçekten zor.
Evet.
Bu anlamda anne babalara, bizlere çok büyük görevler düşüyor. Özellikle de çocuğumuzun sağlıklı bir psikolojiye sahip olabilmesi için. Ve ben hemen şunu sormak istiyorum, bununla başlamak istiyorum. Doğum bebek için ne anlama geliyor?
Doğum aslında anne baba için çok güzel ve çok keyifli bir şeyken, çünkü 9 ay bekliyorlar bebeklerinin gelmesini, ama bebek için aslında biraz daha zor bir süreç.
Evet.
Tam anlamıyla bir travma. Çünkü 9 ay boyunca o kadar korunaklı bir ortamda ki bebek çok güvenli, sıcak, yemek için ya da başka şeyler için hiçbir çaba sarf etmesine gerek yok. Fakat doğar doğmaz işte o nefes alma ile birlikte ciğerleri yanıyor, bir ağlama başlıyor. Biz hemen onu temizliyoruz, giydiriyoruz. Beslenmesi için bir işte annesi emziriyor ya da biberon veriyoruz ağzına. Bez bağlıyoruz altına. O kadar çok fiziksel etki uyguluyoruz ki üzerinde.
Temas, evet.
Bir anda ben nereye geldim korkusu başlıyor bebekte. Ve her bebeğin doğumla birlikte kendi zihninde cevap aradığı iki soru vardır aslında. Bir tanesi, ben burada güvende miyim gerçekten? 9 ay boyunca güvende olduğum gibi. İkincisi de buradakiler beni gerçekten seviyorlar mı? Hep bu soruların cevabını arar ve bu soruların cevabı özellikle 0-6 yaş döneminde çok yoğun olarak hep de devam eder.
Gerçekten mucizevi bir olaydan bahsediyoruz şu anda. Yani o bebeğimizi biz sarıp sarmalarken onun iyiliğini düşünüyoruz ama o bizi sorgulamaya daha anne karnında başlıyor.
Tabii, tabii.
Söylemlerinizden bunu anlıyorum ben.
Evet, tabii çünkü o hamilelik döneminde artık 5 aydan sonra duyma daha aktif hale geliyor. Bizi duyabiliyor bebekler 5 aylıkken, hamilelik döneminden bahsediyorum.
Hı hı.
Sesleri anlamlandırabiliyorlar ve dünyaya geldikleri zaman da anne ve babanın sesinden fark edebiliyorlar.
Ayırt edebiliyorlar. Evet.
Bir de anneyle ilgili tabii ekstra bir bağ var. Annenin kokusu, annenin dokunuşları, işte emzirme, bunların hepsi çok özel bağlar. O yüzden gerçekten doğumla birlikte anne baba çocuk ilişkisi, güvenli bağlanma dediğimiz olay çok çok önemli. Bu genellikle anne ve bebek arasında gibi hep konuşulur, söylenir ama ben özellikle babayı da katmayı çok önemsiyorum. Bu bir üçgen.
Hı hı.
Anne baba çocuk üçgeninde güvenli bağlanma gerçekleşirse o zaman işte sağlıklı bir çocuk yetiştirme konusunda ilk adımı atmış oluyoruz.
Evet, burada babamızı nasıl olaya dahil edebiliriz? Şimdi genellikle, özellikle şöyle söyleyeyim, ev hanımı olan annelerimiz için. Onlar bebeğiyle daha fazla vakit geçiriyorlar. Burada işe gidiyor baba, akşam geliyor ya da belki şehir dışında çalışıyor. Bu dengeyi nasıl kurabilir erkek sağlıklı olarak?
Şimdi bu dengede aslında hem erkeğe hem kadına düşen bir takım roller var. Bizim biliyorsunuz biraz kültürel bir özelliğimiz. Biz erkek çocukları büyütürken biraz işten uzak büyütürüz. İşte suyunu, yemeğini, her şeyini biz yaparız. O yüzden erkekler evlendiklerinde ve çocuk sahibi olduklarında da çocuğun bakımına çok fazla dahil olmayı tercih etmiyorlar bazen. Bunu tercih eder hale getirmek biraz anneyle de alakalı. Şimdi bir şeyi yapmaya hevesli olabilir baba.
Evet.
Altını değiştirmek isteyebilir. Biberonla bir şeyler vermek isteyebilir ama bunu belki tam yapamayacak ya da anne kadar doğru ve mükemmel yapamayacak. Bu noktalarda çok eleştirel yaklaşmamak çok önemli. Ne biçim bağlamışsın altını? Bak yedirirken hep üstünü ıslatmışsın gibi yaklaşımlar bir daha bunu yapmasını engeller babanın.
Burada anneler otorite olmayacak. Yani çünkü çocuğumuz söz konusu.
Evet.
Burada paylaşım daha da önemli eşinizle. Dolayısıyla babayı teşvik edeceğiz belki de.
Tabii bu çok önemli. Bir de şimdi mesela artık literatüre yeni kavramlar giriyor sürekli biliyorsunuz. Bekçi anne dediğimiz bir kavram var.
Evet.
Bekçi anneler biraz mükemmeliyetçi anneler oluyorlar. Çocuğuma en iyi ben bakabilirim. En iyi ben giydiririm. En iyi ben yediririm. Bu bakış açısıyla baktıkları zaman değil eşlerinin, kendi annelerinin, kayınvalidelerinin bile yaptıklarını çok beğenmeyebiliyorlar. O yüzden birazcık annelerimizin standartlarını da mükemmele değil mümküne odaklamaları çok önemli. <laughs>
Çok güzel bir cümle söylediniz. Mükemmele değil, mümküne odaklanabilmek. Yani bu bence hayatın şifresi.
Evet.
Sadece <laughs> anne baba olmak da değil. <laughs> Bütün hayatta uygulayabiliriz bu cümleyi. Gerçekten çok güzel bir cümle. Evet, şimdi doğum sonrasını burada bebeğimizin psikolojisi için yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok herhalde. Onun o ilk doğum anından sonra hayata adapte olabilmesi için bunları yapmamız gerekiyor.
Evet.
Mümkün olduğunca kucağa alınmanın doğru olduğunu düşünüyorum ben.
Özellikle ilk 3 ay evet bebeğin buna ihtiyacı var. Sonrasında da bu ihtiyaç devam ediyor ama ilk 3 ayda çok yoğun. Kolik bebekse kolik bebeklere yaklaşım tarzı biraz daha farklı oluyor.
Ona dikkat etmek gerekiyor.
Nasıl yaklaşmak gerekiyor?
Kolik bebekler,
Gazlı bebek diyebiliriz değil mi? Gaz sancısı daha fazla olanlar.
evet, öyle de bilinebiliyor kolik bebekler ama aslında kolik bebeklerin en büyük özelliği şu: hala kendini ana rahminde zannedip dış dünyaya çok adapte olamayan bebekler. Buna bir de gaz sancısı da eklendiği zaman günün belli saatlerinde, belli aralıklarda hiç bitmeyen ağlamalarla kendini gösterir bu. Yani her gün akşam 5 ile 7 arasında çığlık çığlığa ağlar, 7'yi 5 geçe susar.
<laughs> Evet.
<laughs> Böyle bir bebek tipidir kolik bebek. Kolik bebeklerle yaşayabilmek kolay değil anne babalar adına. O yüzden eğer bebekleri kolikse bu konuda destek almaları çok önemli. Gündüz ayrı, gece ayrı nöbetler olabiliyor, ağlama nöbetleri.
İlaç tedavisi belki bu damla dediğimiz onların.
Zaman zaman tabii olabiliyor. Ciddi boyutlardaysa bir çocuk doktorunun da kontrolünde gerekli ilaçlar kullanılabiliyor.
Tabii ki.
Ama hani şey çok önemli. Başta söylediğim o güven ve sevgi. Yani bebeği kucağına alıp ritmik hareketlerle sallamak. Ama biz genelde şöyle sallarız ya, kucağımıza alıp sağa sola sallarız. Kolik bebekler bundan hiç hoşlanmaz. Dik tutmak gerekir onları. Bebeğin başı annenin ya da babanın kalbinin olduğu yere, sol tarafa denk gelmeli ve bebeği yukarı aşağı hafif tempoda sallamak gerekiyor. Çünkü kendini ana rahminde zannediyor ya, oraya bir özlem var ya. Anneler hamileyken yürüdüklerinde bebekler onların rahminde yukarı aşağı hareket eder, sağa sola hareket etmez. O yüzden bu çok önemli bir detaydır.
Evet.
O şekilde sallandığı zaman bebek bir anda ah evet bak işte güvendeyim yine rahatım deyip ağlaması yavaş yavaş azalır. Ama bir taraftan anne ve baba onunla konuşur. Biz buradayız, sen bizim yanımıza geldin, dünyaya geldin. Bak burası bizim evimiz. Bu konuşmalar çok önemlidir. Çocuk anlamaz, bebek daha o, ne anlayacak? Boşuna yorma kızım çeneni, konuşma derler büyükler ama
Bu söylemleriniz benim babaannemin cümleleri. <laughs> Kendisi 84 yaşında ve babaannem hep şunu savunuyor. Tabii deneyim, tecrübeden dolayı belki de sizi anlamazlar. İşte bu şekilde konuşma, o daha nereden anlayacak? Neyi fark edecek? Halbuki bizler tabii ki daha farklı düşünüyoruz daha önceki nesillere göre. Bebekle konuşmanın ben çok etkili olduğunu ve ikna edici olduğunu düşünüyorum.
tabii kesinlikle.
Anne babaların, ben de işe gelirken oğluma diyorum ki anneciğim ben şimdi işe gidiyorum ama işim bittikten sonra geleceğim ve yine seni kucağıma alacağım.
Hı hı.
Oğlum da benim 1 yaşında ve beni anladığını düşünüyorum.
Çok güzel. Hı hı. Anlıyor. Kesinlikle. Ben size bunu net söylüyorum. Anlıyor ve çok iyi yapıyorsunuz. Çünkü bazen ne yapılıyor? İşte sen götür odaya, beni görmesin ben kaçayım. Beni görürse ağlar. O o kadar büyük bir problem ki yani düşünün 2 dakika önce anne buradaydı.
Çocuk dönüyor dönüyor sağa sola, o odaya o odaya giriyor. Anne yok. Nerede? Aa gitti gitti, gelecek gelecek deyip oyalamaya çalışıyorlar. Bu daha büyük bir problem aslında çocuğun zihninde.
Güvensizliğin temelleri atılmış olmuyor mu bu şekilde?
Güvensizlik tabii ki bir anda bırakıp gidiyor ve her an bırakma riskiyle karşı karşıyayım diye düşünüyor bebek. O yüzden akşam geldiğinde ya annenin paçasına yapışıyor sıkı sıkıya, ya ağlıyor ya anneye vuruyor. Şiddet giriyor işin içine, sen niye beni bıraktın gittin diye.
Ya da tepki gösteriyor, bakmıyor, görmemezlikten geliyor anneyi.
Tabii reddetme de olabiliyor, haklısınız.
Evet.
Yani illaki bir tepki olacak bunun karşılığında. O yüzden sizin de anlattığınız gibi haber vererek gitmek. Ben şimdi gidiyorum ama bunu yaparken de çok acite etmemek. Ben şimdi çok fazla örnekle karşılaştığım için hani şu da mesela doğru değil. Gitmek zorundayım anneciğim, kusura bakma, ah keşke gitmesem ama ne yapayım, sana para kazanmak zorundayım, çok üzülüyorum ama gitmem lazım. Bu çok ajitasyon dolu bir ayrılık.
Bu sefer de duygu sömürüsü işin içine girebilir diye düşünüyorum.
Tabii. Ağlayacağı yoksa da ağlamaya başlıyor bebek. Eyvah bak annem de gitmek istemiyor. Hani ağlıyor ve anneyi tutma isteği başlıyor bu sefer. O yüzden daha net. Gidiyorum ama akşam geleceğim ve geldiğim zaman seninle oyun oynayacağız. Seni kucağıma alacağım. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Kısa ve net.
Evet.
Hiç uzatmadan.
Ben daha realistim her konuda. Belki ondan bu şekilde söylüyorum. Kendi hayatımdan da örnekledim. Her zaman için hayatta gerçekçi olmanın insana getirisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Neyse onu söylemekte fayda var. Yani doğru dürüst olanı bir kere de söyleyip bir anlamda kendimizi rahatlatmak <laughs> en güzeli diye düşünüyorum. Şimdi bebeğimiz doğdu, 2 yaşına geldi. Bu dönemde de bir sıkıntı var herhalde, değil mi? 2 yaş sendromu olarak adlandırılan bir dönem var.
Evet.
Bu dönemi de anlatmanız mümkün mü?
Tabii. Şimdi 2 yaş çok önemli bir viraj çocuk gelişimi için. Çünkü 2 yaşta çocuk olabileceği en bencil seviyeye ulaşıyor gelişimsel anlamda. Ben en değerli benim diyor. Sanki dünya onun etrafında dönüyor. Küçük dağları o yaratmış gibi. Her şeyi ben yapabilirim. Karşıdan karşıya geçerken tutmayın elimi. Ben geçeceğim. Bana yedirmeyin, karışmayın. Ben yapacağım, ben bozacağım. Her şeyde bir ben olayı var. Yani müthiş bir ego var. Ama çocuğun egosunun yanında anne babanın da egosu var tabii ister istemez.
Hı hı.
Bu egoların çatışması işte 2 yaş sendromu denen olayı ortaya çıkartıyor. Aslında her çocuk 2 yaş sendromuna girmeyebiliyor ya da kimisi hafif atlatır, kimisi ağır atlatabiliyor. Bu biraz o egoların çatışmasıyla alakalı. İnadı inat hiçbir zaman sökmez. Bu çocuklar söz konusu olduğunda 2 kere 2 4'ün başka bir açılımıdır aslında.
Evet.
Çocuk inatlaştıkça yemeyeceğim diyorsa yiyeceksin, bitireceksin, o tabak bitecek, kalmayacak bir şey dedikçe o tabak bitmez, bitmediği gibi bir darbeyle yere dökülür. Özellikle düşür çocuk o tabağa. Ondan sonra anne ya da baba ya da çocuğa bakan kişi kimse söylene söylene onu temizlemeye kalkar, temizlemek zorunda kalır.
Bu ciddi bir ego çatışmasıdır ve çocuklar özellikle 2 yaşla birlikte bir takım şeyleri öğrenmeye başlıyorlar. Öğrenilmiş davranışlar başlıyor.
Bunlar hangi davranışlar? Örnek vermeniz mümkün mü?
Özellikle olumsuz davranışlar bunlar aslında. Şunlar ki mesela işte herhangi bir şey yaptı çocuk, olumsuz bir davranış yaptı ve ciddi bir tepki aldı karşıdan. Bu onlar için çok önemli bir şey. Bak ne kadar kızdılar bana. Bunu koy cebe. Bu kalsın cepte.
Bir strateji var burada.
Tabii tabii ciddi bir strateji var.
<laughs> Plan yapılıyor. Evet.
Kesinlikle. Ve biz bazen o kadar duygusal ve o kadar aslında masumane davranarak çok ciddi kozlar veriyoruz çocuklarımızın eline. Mesela ne yapıyoruz? Özellikle 2 yaş civarında. Çocuğumuz bir şey yapıyor. Biz de diyoruz ki ay ama bak öyle yapma. Ben çok üzülüyorum böyle yaptığın için. Lütfen beni üzme, tamam mı? Sen akıllı çok çocuk ol, tamam mı diyoruz. Üzülüyorum kelimesi o kadar büyük zafiyet içeren bir kelimedir ki. Çünkü çocuğunuzun eline kocaman bir koz verirsiniz. Dersiniz ki aslında bu davranış beni çok üzüyor. Sen bak haberin olsun, bunu ben sana söylüyorum.
İstediğin zaman bunu kullanabilirsin olarak mı algılıyor?
Aynen öyle, çocuk da aynen öyle ve şöyle bir şey gelişiyor. Anne ya da baba çocuğun hoşlanmadığı bir şeyi yaptığı zaman karşılık verecek, misilleme yapacak. Hele ki 2 yaşta o bencil dönemde bakıyor cebindekilere, ha bak bu onu üzüyordu. Çat o davranışı gösteriyor ve tekrar ama niye bak bunu yaptın? Ben sana kaç kere demiştim, çok üzülüyorum. Ama o içinden oh oh ne güzel <laughs> bak işte başardım duygusu oluşuyor.
Yani öyle şeyler konuşuyoruz ki ve siz öyle şeyler anlatıyorsunuz ki aslında 2 yaşında değil de sanki 20 yaşında ya da 30 yaşında bir birey varmış gibi.
Evet.
İşin içinde kıskançlık var, biriktirme, kin duygusu var ve intikam duygusu var.
Tabii, tabii, tabii. Misilleme var, karşılık verme var.
Evet.
Yani biz bir şey yaptığımızda onun eli armut toplamıyor. Düşündüğümüz kadar <laughs> çok şey değiller, hani böyle değiller.
Bebek değiller yani. Kendilerini savunabilecek yaş 2 yaş mı diyoruz o zaman?
2 yaşta tabii artık birçok şeyin basamağıdır, ilk basamağıdır 2 yaş.
Bunu öğreniyorlar.
O yüzden çok zorlu geçirir anne babalar 2 yaşı.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bir virgül koyalım, müzik arası verelim. Siz de hem birazcık dinlenin. Sevgili dinleyicilerimiz de soruları varsa eğer bizlere ulaşabilirler. 444 24 06 telefon numaramız, Facebook adresimiz de Kent Radyo Ankara. Merak ettiğiniz konular varsa lütfen bize ulaşın. Moğolları dinleyeceğiz. Sevgili dinleyenler, dinleyiverin gari.
Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Kul hakkı yetim hakkı, palavradır palavra, Niyazi'dir şehitler, sızlamaz mı kemikler, inlerler gari, gari de gari gari. Yeşili inekler yedi, denizi de timsahlar, hazineyi yamyamlar, memleketin içine ediverdiler gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Ne şiş yansın ne kebap, diye diye olduk harap, kalmadı başka örecek çorap. Ya Rab bizim başlara akıl veriver gari, gari de gari gari.
Şimdi eller havada, oylar yandı tavada, yok eksilme cakada, cek caklı vaatlere tok karnımız gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari, gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari, gari de gari, kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari, gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari, gari de gari.
Evet sevgili dinleyenler, bugün çocuk psikolojisi üzerine konuşuyoruz. Özellikle 0-6 yaş dönemi çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün stüdyo konuğumuz. Vaktimiz o kadar çabuk geçiyor ki Emine Hanım, bir sürü konuşmak istediğim konu vardı. Hemen şunu sormak istiyorum. 2 yaş sendromu var, 4 yaş dönemi var. Kardeşin olması durumunda çocuğun elbette ki bir psikolojik sıkıntısı var. Boşanma dönemi çocuk psikolojisi, bir de anne baba ebeveynlerden birinin ölümü halindeki çocuk psikolojisi. Bunlara kısa kısa değinmek istiyorum. İlk olarak şunu soracağım. 2 yaş döneminde bu vurma kırma olayları çok fazla oluyor. Bebeğimiz kardeşi varsa ona zarar vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Kıskançlık da var. Bunu nasıl önleyebiliriz anne baba olarak?
Hem vurma kırmalarda hem diğer olumsuz davranışlarda işte yapma, atma, alma gibi mema içeren çok fazla uyarılar işe yaramıyor.
Evet.
Aksine bunlar alerjik etki yaratıyor çocuklarda, tetikliyor ve daha fazla yapmalarına sebep oluyor.
Tetikliyor. <laughs>
Şimdi özellikle 2 yaşta dedik ya, çocuk hani çok net, çok kendinden emin. Bizim de aynı netlikte olmamız çok önemli anne baba olarak. Biz o davranışları söndürmek için ya oyalıyoruz, ya dikkatini başka yere çekiyoruz, ya başka şeyler yapıyoruz ama biz net değiliz. Ya da konuşurken çok uzun uzun cümleler kuruyoruz ve olayı bulandırıyoruz. Net olmak çok önemli ve iletişim dilimizin de şöyle olması çok daha doğru. Atmanı istemiyorum. Onu bırakır mısın? Bak onu bırak, ben sana şunu vereyim. Dikkatini çekeceksek başka yöne bu şekilde çekebilmek önemli. Aa onu bırak bakalım, gel burada ne varmış falan filan. O anda kalabalığa getirmeye çalışıyoruz. O kalabalığa getirilmekten hoşlanmıyor çocuk.
Evet.
Çünkü geçiştirildiğinin farkında. Karşısında net ne istediğini bilen bir ebeveyn istiyor. O yüzden konuşma tarzımız önemli. Davranışlarımız çok önemli bunları yaparken.
Doğru dürüst olmak gerekiyor. Zaten ilk önce hayatın temeli bu değil mi?
Tabii tabii.
İlk sahip olduğumuz en önemli olgu dürüst olabilmeyi başarmak değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü zaman zaman elbette ki dürüstlükten birazcık sapmalar olabilir.
Hı hı.
Bu ama telafisi olan sapmalar olsun diyorum ben her zaman.
Muhakkak.
Özür dileyebilecek durumlar olsun. Bebeğimiz de çocuklarımız da ilk olarak karşılaştıkları kişiler anne baba. Bir anlamda her şeyi, her tavrı, her duyguyu anne babadan öğreniyoruz.
Tabii, tabii.
Bu anlamda anne baba olarak bizlerin çocuğumuza net olmamız gerekiyor.
Kesinlikle net olmalıyız. Ne istediğimizi bilmeliyiz, ne istemediğimizi de bilmeliyiz. Çocuğumuzu iyi tanımalıyız aslında. İş buradan başlıyor. Yani ben çocuğumun yeterliliklerini, başarılı olduğu ya da daha az başarılı olduğu alanları bilirsem ona göre bir rehberlik edebilirim ona. Yoksa öbür türlü rehberlik edemem. Onun gelişiminden daha üst düzey bir şey beklersem bu onun başarısızlık ve özgüveninin sarsılmasına sebep olacak. Bu sefer yol kat edemem ben çocuğumla. Onu çok iyi tanımam lazım, bilmem lazım.
Evet, burada çok önemli bir şeyi söylediniz. Ben de bir kez daha altını çizmek istiyorum izniniz olursa. İlk önce birey olarak kendimize dürüst ve net olmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Çocuğumuzun başarısını ya da yapabileceklerini kabul etmek, yapamayacaklarının da farkında olmak ve kabul etmek. Buna göre strateji belirlemek gerekiyor.
Kesinlikle. Yani öyle çocuklar var ki 95 aldım diye ağlıyor not olarak. Neden ağlıyorsun? Ben bunu anneme babama nasıl söyleyeceğim diyor. Yani çok mükemmeliyetçi bakıyoruz bazen olaylara ve bu mükemmeliyetçilik içinde aslında kaybolan, zarar gören tek kişi varsa o da çocuğumuz.
Evet, maalesef böyle ve şunu fark ediyorum konuştuklarınızdan, anlattıklarınızdan eminim bir sürü örnek vardır burada size gelen. İşte çocuğumun psikolojisi bu şekilde, şöyle üzülüyoruz, böyle üzülüyoruz.
Hı hı.
Aslında burada tedavi görmesi gereken ya da iyileştirilmesi gereken anne babalar oluyordur çoğu zaman belki de.
Aslında şöyle oluyor biliyor musunuz? Dediğiniz çok doğru. Mesela çocuğumuzun tırnak yeme sorunu var diye geliyor anne baba. Ben de karşılık olarak diyorum ki bu çocuğunuzun sorunu değil. Bu sizin ailenizin bir sorunu. Aile içinde yolunda gitmeyen bir şeyler var ki bu çocuk tırnaklarını yiyor. Bazen bu yaklaşıma, benim bu tarzımdan hoşlanmıyorlar. Çünkü çocuğun sorunu diye gelmişler.
Hı hı.
Bazen de aa evet doğru söylüyorsunuz deyip biz oturup onu çözmeye çalışıyoruz. Neden tırnaklarını yer bir çocuk? Ortamda güvensizlik vardır, kaygı vardır, psikolojik sıkıntılar vardır ya da en basiti tırnak yiyen bir ebeveyn vardır. Onu model alıyordur. Bunların hepsini değerlendiriyoruz ve ona göre, ama temelde şunu kabul etmelerini istiyorum başlarken. Bu çocuğunuzun sorunu değil, bu ailenizin sorunu. Bu bakış açısıyla bakınca biz çabuk yol kat ediyoruz. Ama öbür türlü biz zaten gayet iyiyiz. Biz her şeyi yapıyoruz. Biz gezdiriyoruz, AVM'ye götürüyoruz, her istediğini alıyoruz, odası oyuncak dolu. Ama bunlar yeterli şeyler değil. Tamam, bunların da bir kısmını yapın, fazla olmamak kaydıyla. Ama asıl önemli olan sevgi, Değer vermek, duymak kadar dinlemek, sağlıklı iletişim kurmak. Bu beşliği yaptığımız zaman işte o zaman bizim çocuğumuz da psikolojisi, ruh sağlığı iyi bir çocuk olarak yetişebilme ihtimali var.
Bu beşliği tekrar söylemeniz mümkün mü? Eminim şu anda radyosunu yeni açanlar vardır.
Hı hı.
Konu dikkatlerini çekmiştir her anne babanın ve anne babaya olmaya aday kişilerin de dikkatini çekecek bir konu. Ya da yeğeni vardır ya da bakıcılık görevini üstlenmiştir evde anneanne, babaanne, bunları herkesin bilmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Bu beşliği bir kez daha söyleyelim mi?
Çocuğumuzu sevmek, ona değer vermek, bir birey olarak kabul etmek, duymak ama aynı zamanda duymak kadar dinlemek, ikisi çok farklı şeyler. Çünkü biz daha çok duyuyoruz, dinlemiyoruz ve sağlıklı iletişim kurmak, bu çok önemli.
Kesinlikle. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Katkılarınızdan dolayı anlatacak daha bir sürü şey vardı, konuşacak bir sürü şey var.
Hı hı.
İnşallah ilerleyen programlarda sizi bir kez daha ağırlamak istiyorum. O zaman da boşanma döneminde ve dediğim gibi ebeveynlerden birinin ölümü halinde ya da şey de oluyor, daha kötü durumlar da oluyor. Tabii ki anne için de travmatik. Hamileyken babanın vefat etmesi durumunda çocuk psikolojisi, bunlarda nasıl bir tavır izlenmesi gerektiğini de ilerleyen programlarda tekrar sizi ağırlayarak cevabını bulalım istiyorum.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili dinleyenler, bugün stüdyo konuğumuz çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün'dü. Kendisiyle 0-6 yaş dönemindeki bebeklerde, çocuklarda psikolojiyi konuştuk. Çok güzel bilgiler edindik. İnşallah sizler de radyolarınızı dinlemişsinizdir ve bu bilgilerden hakkınıza düşeni almışsınızdır. Payınıza düşeni diyorum. Bir kez daha konuğuma teşekkür ediyorum.